Siz de evinizde barista kalitesinde kahve hazırlamak istiyorsanız bu videoyu izleyin. Havalar serinlemeye başladıkça biz de kahvede değişik lezzetler arıyoruz. Bugün de biraz tatlı ama biraz da tuzlu değişik bir kahve hazırlayacağız. Ninja kahve makinesiyle salted karamel hazırlayacağız. Hadi başlayalım. Kahve makinemizin birçok özelliği var. Özelliklerine başlamadan önce suyunu dolduruyoruz. Ben orta kavrulmuş, daha aromatik kahve çekirdekleri tercih ettim. Benim bir double shot espresso'ya ihtiyacım var hazırlayacağım kahve için. Şu şekilde aparatı üzerine yerleştiriyorum. Espresso gibi sert kahveleri biraz daha ince öğütmek gerekiyor. Daha yumuşak tatlar istiyorsanız da filtre kahve ya da benzeri biraz daha kalın öğütmek gerekiyor çekirdekleri. Makine aslında bana şu anda bu hazırlayacağım kahve için kaçta öğütmem gerektiğini söylüyor. Biri önerdi. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz ama illa tam birde de yapmak zorunda değilsiniz. Biraz daha yumuşak olsun derseniz 3'e de alabilirsiniz. Biraz daha o sizin zevkinize ve damak tadınıza bağlı. Ben makinenin önerisine uyacağım. Kaşığımı yerleştirdim, makinenin ayarını yaptım ve kahve çekmeye başlıyorum. Evet, benim istediğim miktarda kahveyi öğüttü. Sonrasında sinyal veriyor. Şu şekilde kahveyi hafif yaydıktan sonra tezgahın üzerinde tamperliyorum. Tamperin otomatik bir ayarı var. Sadece o hizasına kadar bastığınızda kahveyi istediğiniz kıvama getiriyor. Şimdi kaşığımı makineye yerleştiriyorum ve ok işaretine kadar getiriyorum. Altına da fincanımı yerleştirdim ve start tuşuna basıyorum. Evet, harika gözüküyor. Oldukça köpüklü bir espresso verdi bana. Kokusu da gerçekten harika. Ben bu tarifimde badem sütü kullanacağım. O yüzden badem sütünü köpürtmek için bir miktar haznesine yerleştiriyorum. Hem alttan ısıtmalı hem de sıcak buhar vererek köpürmesini sağlayacak. İndüksiyon özelliği var. Sütümün yoğunluğunu da ayarlıyorum. Aslında burada bir rehberi var. Hangi kahveyi hazırlıyorsanız ona göre bir öneride bulunuyor. Ama ben biraz daha yoğun bir tat istiyorum. O yüzden önce ayarını yapıyorum. Burada plant based ayarladım, farklı bir süt kullandığım için. Kahvemin süt köpüğünün yoğunluğunu da en yoğunluğunu alıyorum ve start tuşuna basıyorum. Bir taraftan alttan ısıtırken bir diğer taraftan da sıcak buhar verecek ve bu şekilde sütün köpürmesini sağlayacak hem de ısıtacak. Evet, sütüm köpürdü. Oldukça da yoğun bir köpük yaptı. Şu şekilde. Makine de kendisini burada otomatik temizliyor. Şimdi kahvemi hazırlamaya başlıyorum. Karamel olarak süt reçeli kullanacağım. Şöyle biraz da bardağın etrafına süreceğim. Üzerine hazırlamış olduğum double shot espresso'yu döküyorum. En sonunda süt ekliyorum.
Sütümün köpüğünü de güzelce üzerine yerleştiriyorum. En sonunda üzerine bir miktar deniz tuzu ekleyeceğim. Ben meyve aromalı bir deniz tuzu tercih ettim ama siz istediğiniz tuzu da kullanabilirsiniz. Tadı da nefis oldu. Hem tatlı hem kahvenin aroması, sütün de verdiği ferahlıkla beraber. Siz de barista kalitesinde kahveler hazırlamak istiyorsanız Ninja Luxe Cafe Premier ile istediğiniz kahveleri yapabilirsiniz.